Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Obsidian kutularını açacağız çünkü bayağı bir tasarımımız yok. Star Plus'ta yok, Soles Plus'ta yok. Bunlar da tasarım istiyorum. O yüzden de gördüğünüz gibi birleştirden Obsidian Microchip anahtarını alacağım. Scrap istiyor, Iris istiyor, bölünme kristali istiyor. Bunları şu anlık örnek kaç tane yapıyor? 58 tane yazalım. 58 tane yapıyor mesela. 58 tane alıp açacağız. Çoğunlukla tasarım atacaktır zaten. İyi urdum kasılıyor. Tasarımları fullse devamlı yerlerine urdum veriyor. 58 tane aldık. Şimdi artık kamufle alıp beraber gezelim. Bakalım şu an şey çıkıyor tabii ki de. Soles Plus'ın tasarımı var. Ama tabii ki diğer gemilerin tasarımlarını da veriyor. Soles Plus'ın altın tasarımı yapmışlar. 10'da 10. Nerede? Heh. Mükemmel bir Frost Dimisher aldık mesela. Okey, şimdi hocam tasarım çıktı mesela. Birinci tasarımımız cepte. Yani neredeyse tasarımları en azından şu şeyde fulllesek bizim için kebap olacak. Hop, 10.000 urdum aldık mesela. Olan bir tasarım varmış bizde. Hem urdum kasacağız hem de şey yapacağız işte. 561.000 urdum vardı. 10.000 urdum geldi. 571.000 oldu. Bakalım devam ki. Pam pam pam. Hemen hızlı hızlı toplayalım. Hemen yenisini bulduk. Hemen açıyoruz. Yapıştır ki. Hop, bir Legend Plus. Solis Plus mı? Oha ya. Bu kadar da hızlı çıkmazsın ama. Mükemmel. Hemen çıktı altın tasarımımız. Şuraya bakalım hemen hocam. Ya of, mükemmel ya. Hemen altın tasarımı bulduk yani. Başka bir şey arasak bu kadar hızlı bulamazdık bu arada. Mükemmel oldu. Hemen bir tane daha bulduk. Hemen açıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Hop. Sarı roket verdi. Hemen bir tane daha açıklayalım. Hemen onu da açalım. Bu arada yavaş yavaş anahtarlarımız erimeye başladı. 5000 sap verdi. Hemen bir tane daha kutu yanına denk geldi. Oo, yanımda bir tane daha, çok şanslı gidiyoruz. Tasarım lazım bize. En azından şuna bir tane daha tasarım lazım. Star Plus'ımızda hiç tasarım yok. Hadi bakalım. İlla çıkan tasarımı vermek zorunda değil oyun mesela. Yanında ekstra olarak tasarımlar da var. Bakalım güzel şeyler çıkacağız inşallah. Soles Plus almamız iyi oldu ama yani diğerlerini de istiyoruz biz. Sap verdi gene. Demişlere Frost attı. Bakalım. Hemen toplamaya devam ediyoruz. Pam pam pam. Abi bir Argon Demişler attı. Argon Demişler'ı da aldık. Mükemmel. Hop, yine bir tane daha anahtar. Geliyor, geliyor. Star Plus'a gelmedi be. Bakalım bundan Star Plus'a bir şey. Star Plus'ımız tasarımsızdı ya. Vasıfsız gibi geziyor gibi ortada. Serisinden açmaya devam. Biraz sonra urdum kasmaya başlayacağız mis gibi.
Bir kararsız effort ne ya hocam. Hemen yenisini açalım. Hemen verdi mi? Vermedi. Hemen yapıştıralım. Hop. 100 Sebrom ne hocam? Hocam bağrımızı deldin geçtin. 100 Sebrom ne? Şimdi tasarımları full olsaydı mesela Urdum'a boğulmuş olabilirdik. Çünkü 3-5 tane tasarım çıkarttık sonuçta. 50.000 urdum, 50.000 urdum. Şimdi bir dahaki Obsidian'de mesela dehşet kasabiliriz. Hemen bunu da toplayalım. Toplanıyor, toplanıyor, toplanıyor. Ve 100 polikrom. Ah be, heyecanlandım. Toplaşıyorum hemen. Geliyor. Hop, 10 tane emo. İlginç lan. Normalde dehşet tasarım atardı bu arada Obsidian'ler. Arda arda. Obsidian'ler de biraz boşaltılmış bir durumda. Ya Obsidian'e bu arada DARKORBİT komple tasarım atardı. İlginç. Genelde 3.8 açarım ben ilk tasarımları direkt hemen alayım diye yeni çıkan tasarımı. 3.8'e direkt çıktı yeni tasarım mesela Plus çıkarttılar direkt Soles Plus'ın Legend tasarımını. Onu da hemen aldık zaten. Kebap. Hemen yenisini bulduk. Açalım bununla. 8 tane kaldı. Bununla birlikte 37 tane kalacak. Bakalım. Bundan da sarı roket verdi. İlginç ya. Star Plus tasarım bulamadık daha. Hemen şunu da kapalım. Hadi oğlum be. En azından bir Star Plus'a bir tasarım. Bir Pusat Paiston aldık. Plus yok zaten. Hemen toplaşalım. Şunu da yapıştıralım. Ah be. Hemen bir tane daha güzel bir renk. Oğlum bu renk değişik geldi lan bu sefer. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bir de 20 eksen ışını. Bu lazımdı geliştirme için bize zaten. Buradan da hemen alalım şöyle. Hocam kaç tane kaldı? 33 tane. Bir Legend Sentinel aldık. Legend Star Plus'ı da almak istiyorum ya. İnşallah bize çıkacak. Hemen şunu toplayalım. Geliyor Legend Star Plus. Ah be, 3 Sebron verdi. Of. Hemen bunu da açalım. Hadi oğlum Legend Plus. Star için. Bir türlü atmıyor ya. Bu gemiyi alamıyoruz bir türlü tasarım. Hemen bir tane daha bulduk. 3.8'de kutu sayısı azaldı sanki ya. Biz açmaya başlayınca bir düştü sayı. 11 urdum aldık. Güzel tasarımlardan biri çıktı olan tasarımlardan. 2 tane yan yana. Son 30 tane kaldı. Bundan sonra 28 kalıyor 2 tane kutudan sonra. Oba roket verdi. Hadi oğlum bir Legend Star Plus. Go. Hop be, vermedi. Yine 11 urdum verdi. Olsun. Yenisini de bulduk hemen.
Legend Star Plus'ı almak istiyorum artık ya. 100 Polycon verdi gene. Allah Allah. İnat ediyor, vermeyecek. Hemen şunu da açalım. Açalım bakalım ne çıkacak. 100 Sebrum. Hemen bunu da açalım. Ne çıkıyormuş içinden bakalım. 26 kaldı. Bundan sonra 25 tane kalacak. 800 sarı roket verdi gene. Hemen yenisini açıyoruz. Seri bulunuyor bazen. Bazen de dolaşıyoruz haritayı bayağı. 100 Polycon verdi gene. Bakalım yukarıda ne var. Burada olması lazım. Bir iki tane anahtar. Yok hocam. Denk gelmiyor bize. Bir tane daha bulduk. Herhalde başkası da açıyor. Çünkü anahtar bulmak kolay olmuyor şu an. Çok yer değişiyor anahtarlar. Sap verdi gene 5000 tane ya. Hemen şuna da yapışalım. Hop. Hadi Legend. 100 Sebrum gene ya. Verme Sebrum kardeşim. İstemiyor Sebrum be ya. Hemen yenisini açalım. Hop. Güm. Ya 100 Polygon verdi gene ya. Vallahi billahi ya. Videodayken böyle çıkmıyor arkadaşlar. Bak bu yüzden ne yapacaksınız çıkması için tabii ki de abone olup like atıp ve Discord kanalımıza gelmeyi unutmayacaksınız. Bunları yapmayı unutmayın bu arada. Bu kadar emekle yani videolarda çıkmıyor sadece ilginç bir şekilde. Bulamıyoruz yani kolay kolay bir şeyleri. O yüzden Discord kanalımıza ve videoya like atmayı ve değerli yorumlarınızı saklamayın. Siz de neler çıkarttınız, kaç vurdum kasıyorsunuz Obsidian'de. Mesela tasarımını full olanlar şu an dehşet vurdum kasmıştır bunda. Yani bunları düşünmek lazım. Şu an 20 tane kaldı. İnşallah şu tasarımı bulacağız. Şu mayın oturayım bakın kaç vuracak. Patlıyormuşuz hocam bir de. 408.000 yedik maşallah. Grubumuz kalmadı değil mi? Tamam. Hemen yenisini bulduk. Açalım hemen. Oğlum hocam kaşınıyor lan. Hadi oğlum Legend. Ya gene sap verdi ya. Bire sap veriyor ya. Olduk iyice sap. Hadi aslanım. 30 GG ya. Yok yok vermeyecek bize. Uf diyorum sana 3 tane yan yana buldum. Hemen ilkinden Sebrom çıktı. Bir şey çıkmadı. İkincisine bakıyoruz hemen. Bakalım bir Plaze Nemesis aldık. Bana Legend Star Plus lazım. Sarı roket verdi gene. Ah be. Hemen bir tane daha bulduk. Son bundan sonra 14 tane kaldı CP'miz. CPU diyorum anahtarımız. Ya böyle Sebrom veriyor. Bulan tasarım ver bari urdumu döndürelim. 30 vurdum kastık. İlginç yani hiç tasarım vermiyor. Hemen bunu da açalım. Hemen yanımızda bir tane daha çıktı şansımıza. Hadi oğlum Legend Star Plus. Ah be. Ver şu Legend Star Plus ama.
Hadi 100 Sevron verdi gene. İlginç bir şekilde vermiyor ya. Çok tuhaf. Yani kutulardan düşme derecesi iyice düşmüş bence yani. Hadi 100 Pelikon verdi bu sefer de. İlginç. Kaç tane kaldı? 11 tane kaldı. Hemen yenisini bulduk, toplayalım. Çok sıcak havalarda dikkat edin bu arada. Bundan da sap verdi. 10 tane kaldı anahtarımız. Hemen hemencik bulduk hemen. Hemen hemencik bulduk. Hop geliyor. Sarı roket verdi gene ya. Bize bir Legend Star Plus ya. Altın gibi parlayalım yollarda. Hemen alalım. Hop 11 odun verdi. Okey hocam. Bunu da alalım hemen. Legend Star Plus alamayacağız galiba. 8 kaldı. Hadi oğlum. Ah be. Versen ne olur be şu tasarımı. Sanki herkeste var zaten. Benim niye olmasın? Hadi oğlum. Son artık anahtarlar. Bundan sonra 6 tane kalıyor. Sarı roket verdi. Hemen bunu da alalım. Uy, hadi bir Payson Ailite verdi. Ah be. Heyecanlı. Bakalım. 4 mü kaldı? 5 tane kalmış. Yani kutu 2 tane daha anahtar yan yana bulduk. Son 3 tane kalmış oldu. Bundan da sarı roket verdi. Hadi hocam. Hadi hocam Legend. Hadi. Sarı roket verdi gene ya. Bize Legend tasarım lazım. Legend. Star Plus'ın Legend lazım bize. Fazla bir şey istemiyoruz biz. 3 tane kaldı. Bakalım 3 tane de tutturabileceğiz mi şans. Hemen bir tanesi denk geldi. Açıyoruz. Hadi hop. Güm. Gene sap 50 ya. Hemen bir tane bulduk. Hemen yapışalım. Hemencik. Hop. Hadi. 11 adım attı ya. Tasarım çıktı ama olan tasarım çıktı. Acaba aradan Legend Plus tasarım mı çıkıyor acaba? Son bir tane kaldı. Onu da hemen bulup videomuzu yavaştan sonlandıracağız. Son kutumuz. Hadi oğlum diyoruz. Bir son şans. Attı mı? 11 adım attı. Baş tasarım attı. Olsun ne oldu? İşte 61 bin vardı. 10.003. 60 bin odun kastık sadece şeyden. Olan tasarımlar çıktı. Bir Legend Plus tasarımı göstermek istiyorum tabii herkese. Etkinleştir diyelim. Etkinleştirince neredeymiş o bu arada, bakalım orada. 3.7 demiş. Görelim hocam bence onu. Legend'i de değişik duruyor bu arada. Legend diyelim. Etkinleştir diyelim. Gidelim bakalım nasılmış.
3 7 hocam. Legend tasarım da böyle bir şey. Bir seksi duruyor gibi sanki, bir ekran görüntüsü alasım geldi şöyle bir. Videoda zaten seksice gözüküyor. Atalım bunu da ekran görüntüsü diye. Legend Soles diye. Ne yapıyoruz o zaman? Artık bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Bu videolar önceden katıla yayınlanıyor. Yani önceden videoyu izleyebiliyorsunuz özel kişilerle birlikte. Ondan sonra kanala entegre olarak yayınlanıyor. Ne zaman yayınlanacağını da bilemeyiz. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.